Sekiz sekiz on altı evimiz beden altı. Baba beni evlendir, mahallede kızı kalmadı. Le cale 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 öldürdün beni cale. Le cale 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 öldürdün beni cale. Sekiz sekiz on altı evimiz beden altı. Baba beni evlendir, mahallede kız kalmadı. Le cale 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 öldürdün beni cale. Le cale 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 öldürdün beni cale.
Dağ başında bir gül gibi boynu bükük kalan yarim, dikenlerin yüreğime acımadan eken yarim, bir kez sana bağlanmışım, ben kendimi unutmuşum ah, aşkın ile kahrolmuşum, sevdam beni kül eyledi, aşkın ile kahrolmuşum, sevdam beni kül eyledi. Berivanım, berivanım, boynu bükük dağ ceylanım. Berivanım ey, ey berivanım, boynu bükük dağ ceylanım.
Öyle deli gibi bak. <laughs>
Hayır, gülmek yok çocuklar. Susun bir daha.
Öyle deli gibi bakma be şimdi yar. Hasretimi vermem baharın yerine. Ecel oldu al başımı. Eriyor içim, eriyor giderek. Yine de dayanamam ben sana da. Kim bilir kaç yılda pis yaşayacaksın. Yeniden doğmak var ya, yeniden doğmak var ya.
Kınalı kar, kınalı kar, sende büyük bir ahım var. Gelinlerin, güveylerin kavuşmaz mı yüce dağlar? Ötelerde bak bir köy var, güneş yaz eksik bahar, ayırmışlar ikimizi.
Diğerini bilmiyorum. Haber saldım dört bir yana, karanfiller susuz kalmış. Muhabbete dost aradım, bu şehri periler sarmış. Haber saldım dört bir yana, karanfiller susuz kalmış. Muhabbete dost aradım, bu şehri periler sarmış. Bitip tükenmez sigaram, ciğerim nefessiz kalmış. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olanmış.
Alkış.
Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olanmış. Söyle bana güzel kadın, her şey yerli yerinde mi? Bırakıp gittin gibi deniz mavi gök yeşil mi? Söyle bana güzel kadın, her şey yerli yerinde mi? Bırakıp gittin gibi deniz mavi gök yeşil mi?